Arkadaşlar bugün şey oynamayacağız. Oyun oynamayacağız. Ağzımda şeker var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugün bir dakika. Evet arkadaşlar. Onun videosu olmayacak. Çok üzgünüm arkadaşlar. Aslında üzgün değilim de bu sizin şeyiniz. Suçunuz değil yani. Öyle anlamayın. Ee, yani arkadaşlar kanalı bırakmayı düşünüyorum. Eğer siz yorumlarda belirteniz kanalı bırakma derseniz arkadaşlar yorumlarda ben şey yapacağım. Ben şey yapacağım işte. Bırakma derseniz kanalı şey yapacağım ben. Atakan diye arkadaşım var. Onunla mapler yükleyeceğiz, oynayacağız. Korku mapleri oynayacağız, ne bileyim. Böyle bir şeyler işte arkadaşlar. Sizin bir de müziği açayım dur. Bir dakika. Durdurmak zorunda kaldım. Pijama, pijama derseniz arkadaşlar, pijama değil bu bildiğiniz pantolon arkadaşlar, pijama gibi gözüküyor. İlk aldığımızda ben de sanmıştım. Görüşürüz.